Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Sevgili dinleyicilerimiz, bu deyim bir şeye dışarıdan bakıldığında kolay ya da güzel gözüktüğü ama içine girdiğinde hiç de öyle olmayacağı anlamına kullanılır. Kısaca bilmeden ahkam kesme, başına gelmeden nefes tüketme, hiçbir şey göründüğü gibi değildir gibilerinden kullanılır. Bu deyimin çıkış noktası da şu hikayedir. Köyün birinde dünyalar güzeli bir kız varmış. Kızın aşığı çokmuş, lakin bu güzel kızın gönlü köyün en fakirinde atarmış. Ne var ki güzeli fakire denk gördükleri nerede görünmüş, kızı zorla köyün en zenginine vermişler. Düğün günü herkes mutlu, oynayıp eğlenirken kız üzüntüden baygınlıklar geçirirmiş. Köyün diğer kızları da gelip eğlenmeye başlamışlar. Gelin kızın gözünün yaşlı olması adetten olduğu için kimse gelin kızın üzüntüsüne aldırmamış. Hatta köyün genç kızlarından biri derin bir iç çekerek, "Şu vurulan davulun sesi kulağıma ne de güzel geliyor. Allah bana bu davulun bizim evin önünde de çaldığı günleri de gösterecek mi?" demiş. Artık gelin kız kendi halini daha fazla saklayamamış olacak ki, bir ah çektikten sonra halini anlatan şu cümleyi söyleyivermiş. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Bu hikayenin şiir olarak mısra olup dile gelen şekli de şöyledir. Kızcağızın birini nikahlamışlar zorla, başkasındaymış gönlü yanmış yüreği korla. Vermiş yaşlı adama babası zengin diye, kızına kıymış yani başlık parası niye? Kız evinin önünde çalmış davulla zurna, millet kalkmış oyuna, kızsa yaralı turna.
Millet gülüp oynarken kızın yüreği yangın, sen de yanarsın gözüm, bulmazsa seni dengin. Köyün bütün kızları düğün evini sarmış, cıvıl cıvıl neşeyle bugün onlara kârmış. Ah demiş kızın teki, davulun sesi çok hoş, çaldıkça gönlüm coştu, sanki yüreğim sarhoş. Ne şanslısın kız ayol, keşke ben de evlensem. Rabbim nasip etse de bir an önce sözlensem. Acaba böyle bir gün bana nasip olur mu? Bizim evin önünde bu şenlik kurulur mu? Gelin kız üzülerek içli içli ah çekmiş. Ölse daha iyiymiş, çilesi bitecekmiş. Davulun sesi uzaktan hoş gelir kimisine, yanar içi kiminin, ok batar sinesine.